Merhaba, ben Bahar Alagöz. Kurallara Uy, Sağlıklı Ol projemize Rize Ömer Halaç İşitme Engelliler Okulu Özel Eğitim Ana Sınıfı olarak katıldım. Salgın döneminde maske, mesafe, temizlik kurallarını velilerimizin de desteğiyle davranışa dönüştürdük. Öğrencilerimiz Web iki araçlarıyla tanıştılar ve eğlenerek öğrendiler. yedi ilden sekiz farklı meslektaşımla yürüttüğümüz projemizin mesleki gelişimime ve motivasyonuma büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Proje ekibime çok teşekkür ediyorum.
Ben Buse Okur. Kurallara Uy Sağlıklı Ol projesine Şırnak Uludere Yemişli İlkokulu'ndan katıldım. Projemizde öğrencilerin pandemi sürecinde uyulması gereken maske, mesafe ve temizlik kurallarını öğrenmelerini hedefledik. Çalıştığımız küçük yaş grubunun bu kuralları kavraması için çeşitli etkinliklerde aktif rol almalarını, proje sürecinde eğlenmelerini, Web iki araçlarıyla tanışmalarını sağladık. Yaptığımız çalışmalar sonucu çocuklarda kalıcı öğrenmeler sağladığımızı düşünüyorum. Proje süreci çok keyifliydi ve benim de kendimi geliştirmemi sağladı. Proje ortaklarıma emekleri için çok teşekkür ederim.
Atatürk İlkokulu ana sınıfından Filiz Alıcı ben. Kurallara Uy, Sağlıklı Ol projemiz içerisinde yer almaktan çok büyük keyif aldım. Projemizde öğrencilerimizin maske kullanımı ve hijyen kurallarını öğrenmeleri noktasında eğlenceli etkinlikler düzenledik ve böylece proje hedefimize de ulaşmış olduk. Bu proje içerisinde öğrencilerim ve ben bulunmaktan çok mutlu olduk. Her şey için teşekkürler.
Merhaba, ben Aylin Arslan. Edirne Keşan Ali Kale ve Kardeşleri İlkokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim. Çocuklarımıza maske, sosyal mesafe gibi yeni normal yaşam kurallarını, sağlıklı olmak için yapılması gereken çalışmaları ve bu kuralların benimsendiği günlük yaşam becerilerini kazandırmak için başlattığımız Kurallara Uy, Sağlıklı Ol projemiz çocukların aktif katılımları ve pek çok farklı etkinlikle tamamlandı. Faydalı ve keyifli bir süreçti. Katkı sunan herkesin emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Esra Güzel. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Anaokulu'nda çalışıyorum. Kurallara Uy Sağlıklı Ol projemizle içinde bulunduğumuz bu dönemde öğrencilerimize temizlik, el yıkama, mesafe gibi kavramları eğlenceli etkinlikler yoluyla kazandırmaya çalıştık. Verimli, güzel bir proje oldu. Emeği geçen tüm öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Zeliha Gür. Şeyh Edebali Üniversitesi Anaokulu Bilecik'ten bu projeye katıldım. Projemiz kapsamında sosyal mesafenin önemi, doğru maske kullanımı, temizlik ve hijyen konularında bazı et- eğlenceli etkinlikler yaptık. Oyunlar oynadık, şarkılar söyledik, hikayeler okuduk. Çocuklar, bu projedeki etkinlikleri sevdiniz mi?
Evet, ben de çok sevdim. Bu projede olmaktan dolayı çok mutluyum.
Merhaba, ben Fatma Yakar Çelebi. Giresun Gazipaşa İlkokulu'nda ana sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Kurallara Uy, Sağlıklı Ol projesiyle çocuklarımızla beraber mesafenin önemini, doğru maske kullanımını, hijyeni yaptığımız etkinliklerle hayatımızın her alanında uygulamayı öğrendik.
Kurallara Uy Sağlıklı Ol projesine İzmir Bayraklı Piyale İlkokulu'ndan katıldık. Bu projede pandemi kurallarını eğlenerek öğretmeyi hedefledik. Öğrencilerimiz yaptıkları etkinlikler ve kullandıkları Web iki araçlarıyla el yıkama, maske takma gibi kuralları kolayca öğrendiler. Sosyal mesafe, pandemi, dezenfektan gibi yeni kelimelerle tanıştılar. Projeye velilerimi de dahil ettim. Etkileşimi yüksek, güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu projenin bir üyesi olduğum için mutluyum.